Bugün insanlık, ilmi, maddi ve teknolojik ilerlemenin zirvesinde olmakla birlikte, insanlık ölçüsüne göre en dip noktadadır. Bugünün dünyası, beşeri ideolojiler bataklığına dönüşmüştür. Çağdaş cahiliyede, insanların yaptığı kanuni düzenlemelerin yüzlercesini elinize alıp, bunun toplum hayatındaki etkilerine iyice bakınız. Göreceğiniz nedir? Çılgınlıklar, huzursuzluklar, bunalımlar, psikolojik hastalıklar, sinir rahatsızlıkları, intiharlar, ahlaksızlıklar, alkolizm, yolsuzluklar, zulüm, adaletsizlik, eşitsizlik, yağma, talan, vurgun, faiz, fuhuş, uyuşturucu, kumar, çıkar duygusu, bencillik, ihtiras, para tutkusu, cinayet, evlerinden kaçmış çocuklar, sapıklıklar ve benzeri suçlar. Bütün bunların yanı sıra dizgine gelmez ferdiyetçilik, ailenin parçalanışı, toplumun çözülüşü, beşeri duyguların katli, insanın canlı bir robota dönüştürülmesi, hayatın yarısını aletlerin, öbür yarısında şehvetlerin yönlendirmesi. Evet, bütün bunlar modern hayatın vazgeçilmez ve temel unsurları haline gelmiştir. Bu duruma hiç şaşırmamak lazım. Çünkü bir sinek vızıltısının bile aklını dumura uğratabileceği insanoğlu, kendisini büyük görüp de Allah'ın yasalarına karşı kendisi yasa yapmaya kalkarsa, tabii ki dünyada huzur kalmaz.